Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft parkur haritasının devamını çekiyoruz. Hemen başlayalım. Evet. Şimdi ben neyse, bildiğin labirent işte, yazıları okumama gerek yok. Şimdi ben burayı nereden bulacağım? Şimdi buradan böyle, buradan böyle. <laughs> Buradan daha böyle. <laughs> Şimdi. Evet. Abi nerede lan bunun yolu? Bulamıyorum. Ha. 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 Burası kapalıymış. Şimdi buradan böyle gidelim, buradan böyle buradan. Şimdi buradan mı gidelim? Hayır. Buradan orası da kapalı. Her yer kapalı kardeş, ben nereden gideceğim? Buradan böyle, şuradan şöyle şöyle, buradan böyle, buradan girdiğinde buradan. Hadi. Oğlum ben buraya game mode'la geçerim ha, beni çıldırtmayın lan adamı. Şimdi orada ay ananı sikeyim, bu ne? Yuh! Buranın yolu nerede? Neyse arkadaşlar, ben bazı konulardan bahsedeyim. Arkadaşlar kanalımız çok çabuk büyüyor. Yani açalı 3-4 gün oldu ve 80 aboneye geldi kanal. Ya video atar atmaz bir 10 kişi falan filan izliyor. Yani atar atmaz dedim, bir 10-20 dakika içinde 10 kişi 15 kişi falan izliyor. Ve 7 like falan geldi bugün. En son attım Hunger Games'e. Bu çok iyi. Like attıkça beni çok mutlu etmiş oluyorsunuz ve izledikçe. Gerçi dislike atanların da hiçbir şey demiyorum, onların görüşü. Neyse dur ya, orada tabela mı gördüm ben, bir şey gördüm. Ne oluyor lan? Allah'ım ya Rabbim ya, nerelerden gideceğiz? Sokarım şimdi ama ha. La başım dönüyor. Başım dönüyor. Başım dönüyor. Başım dönüyor. Nereden gideceğim lan? Şimdi dur. Şöyle yapalım. Şimdi. F5'te yapılmıyor ki ama. Şimdi oradan gidiliyor mu? Buradan yol var, buradan yol var. Buradan da yol var, buradan da var, buradan, buradan. Ay ananı sikeyim. Şimdi buradan da yol yok. Arkadaşlar ben yolu bulamayacağım. Şuradan. Allah'ım yarabbim bismillah. Ha. Ha doğru yol. Ya işte. Allah'ın adını ağzıma alınca hemen yolu buluyor. Ben de böyle bir insanım. Hiç zor değildi lan, hemen bitirdim. Şimdi bölüm 3. Hemen geçelim. Ha, tamam, galiba bunlar aşağı düşecek. Evet. Lan bu ne lan? Yemin ediyorum bir saniye dursam, ay dursam konuşamadım. Dursam yenileceğim. Allah bin türlü bela. Aa güzel yapmışlar ha, güzel duruyor.
Şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Bitireceğim. Tamam, güzel başladım, bitireceğim. Bu sefer düşmeyeceğim. Bir yapışta bitirmezsem ben şerefsizim, bitireceğim. Hadi. Hadi. Çok uzunsa kötü olur ya. Çünkü elim ağrıdı şu an. Elimi space'e koydum. Elim çok kötü ağrıdı. Şimdi buradan dönecek miyiz lan? Hı, hı. Evet döndük. Çok iyi. Şimdi buradan böyle. Allah bin türlü belanı vermesin domuzun oğlu. Demek ki ben şerefsizmişim. Konuya da buradan açıklık getirelim. Neyse ben buraya game mode'da geçiyorum ya. Çünkü her yer kırıldı. Baksanıza. Ben nereden geçeceğim? Bu tarafa falan. Her yer kırıldı. O yüzden game mode'da geçiyorum. Şimdi ben size arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu arada hani tamam videoya like atıyorsunuz da hani yorum falan hiç atmıyorsunuz. Atanların sayısı çok az. Yorum da atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi şöyle devam edelim. Şuradan da hemen game modu kapatalım. Baksanıza arkadaşlar şu taraflar falan bir tek bozulmamış. Neyse bölüm 4. Geç. Şimdi ne yapacağız lan ben geri? Oğlum buna lan canavar manavar çıktı. Galiba çürük eti buraya koyacağız. Oğlum ben burada sıkışırsam var ya kan çıkar. Şşş, şşş, şşş. Gelme lan. Oğlum gidin. Oğlum ben ne güzel dışarı çıkacaktım. Bak nasıl vuruyor ya. Aa gerçi canım yemedi lan. Aa hemen ölüyor. Blok it, blok it. Kendimi Hunger Games'e gibi hissettim neyse. Şimdi bunu buradan aldık. Çürük eti buraya koy. Gel lan buraya. Şunun tipe bak ya. Ne kadar da yakışıklı bir çocuk. Oğlum öl lan. Evet bundan da kemik düştü. Galiba kemiği de sağ tarafa koyacaktık. Evet. Evet geldik. Şimdi galiba son bölüm demiş. Burada da galiba soru soruyor. Şunu bir 2 dakikada okuyayım. Doğru cevap. <laughs> Hemen tek şey yapıştabildim. Neyse bunu da şey yapalım. Şimdi daha soru okumadım lan. Samsung hangi ülkeye aittir demiş. Benim bildiğim Güney Kore. Evet. Hangi komut bloğu kodudur? Hangisi acaba? Hangisi acaba? Bence bu. Evet. Bildik. Hangi futbolcu 6 numaralı forma giymektedir? 6 kim giyiyordu lan? Benim futbolda hiç aram yok. Bence yo. Şimdi şunu bir siktirelim de şu ikisini. Ya bence şunu bir siktir et.
Sen seçiyorsun lan. Ay yanlış cevap. Arkadaşlar futbolda hiç aram yok. Burada troll yazmış. Allah'ın belası, kırarım ben bunu diyecektim, kıramadım. Ya şimdi ben bu tekrardan hepsini böyle geçecek miyim ya? Ondan sonra yine bu. Bence bu. Oğlum nasıl da bildim ama. Çok akıllı bir çocuğum. Oğlum bu ne full futbolla ilgili şeyler. Benim futbolla hiç aram yok. Gerçi okuyayım mı dur. Dünya Kupası olmuştur. Şimdi düşünüyorum da. Hangisi acaba? Brezilya lan. Ya ne kadar tatlı bir çocuğum, hepsini biliyorum. Şimdi abi ben ne bileyim. O piti piti kare mala sepeti. <laughs> Bilmiyorum. Hiçbiri yazdığına göre hiçbiri de değilmiş. Sandım ki hani oraya hiçbiri yazmış. Üçü de çıkmayacak sandım da. Kırayım diyeceğim. Hadi kır kır kır. Evet kırdım. Abi böyle kötü olmuş. Keşke kaldığımız yerden devam etseydik. Şimdi ben buradan bunu mu seçmiştim acaba? Evet. Şimdi Almanya lan. Allah bin türlü belanı versin ya. Allah bin türlü belanı versin. Daha da başka bir şey söylemiyorum. Video çok uzun olacak. Bugünün ikinci videosunu atmaya çalışacağım da. Nasıl yapacağım? Ve arkadaşlar ATT net internetimi açmadı. Şeyden oynuyorum. Neydi onun adı? Hani mobil veriden falan videoları yüklüyorum hala. Bana baya baya bir girdi fatura, çok kötü gelecek. Ama ben yine de sizin için çekiyorum. Şimdi buydu. Bence Brezilya'ya tıkladım. Almanya'ya tıkladım. Ben bu ismi hiç duymadığım için diyeceğim. Allah bin türlü öyle bir yer mi, bir şey mi var diye. Neyse. Bundan sonra zaten galiba soru cevap şeyi biter. Yani biteceğini umuyorum. Hemen şuna da basalım. Şuydu lan. Bu bir an kafam karıştı, böyle gidip geldim. Bu mu bu mu? Daha demin buna bastım. Bastım bunu herhalde ya. Şimdi. Evet. Tamam. Şimdi. Şunları. Gerçi bak yine abi futbolla ilgili bana hiçbir şey sorma. Bu ne ya? Ne yazıyor orada? Kim acaba?
Düdüdünt. Düdüdünt. Abi yok böyle bir şey. Ben hepsini biliyorum işte. Ben de böyle bir insanım. Ülkemiz Cumhurbaşkanı seçimine kaç yılından olur? 4 yılda bir değil mi? Benim bildiğim. Cumhurbaşkanı, bir dakika, başbakan 4 yılda bir galiba, onu biliyorum. 5 yılda bir mi 4 yılda bir mi ne? Cumhurbaşkanı 5 miydi? 5 miydi 5 miydi? 5'te. Tamam. İkinci Dünya Savaşı mihver verilmiştir. Ben ne bileyim ya. Bu. Allah bin türlü belacığını versin. Ben şimdi o kadar soruyu tekrardan yapacağım. Ay, öleceğim ya. O kadar soru tekrardan yapılır mı? İşte bu map'in de bu kısmı kötü. Şimdi Güney Kore. Şu. Evet. Bir de şu. Hepsini üst üste biliyorum, o kadar akıllı bir insanım. Hangisine basmıştım lan bunda? Buna mı basmıştım? Buna mı basmıştım? Buna bastım. Şimdi bunda mı kalmıştım lan? Buna düdüdünt yapmıştım. Buna basmıştım. Bunu da bildim. Şimdi bunu da biliyorum zaten. Bu 5. Şimdi buna tıklayayım. Allah bin türlü belanı versin, tamam mı? Allah senin bin türlü belanı versin. Bu nasıl bir şeydir ya? Ben ne bileyim, ne bileyim. Vallahi şu an var ya çok fena uyuz oldum. Hani oyunu kapatıp bitirebilirim o soruyu tekrar yapamazsam. Neyse. Şimdi şuydu. Ondan sonra buydu. Ondan sonra hangisiydi? Brezilya'ydı. Ondan sonracığıma şuydu. Evet. Ondan sonracığıma 5'ti. Şimdi burada kaldık. Şuna bastım. Şuna da bastım. Almanya, Japonya. İngiltere. Allah bin türlü belanı ver. <laughs> Ağlayacağım lan. Vallahi ağlayacağım. Çok ciddiyim, ağlayacağım şu an. Siz şu an var ya çok fena uyuz oldum ya. Yok böyle bir şey. Allah bin türlü belanı versin. Böyle şey mi olur? Kaldığımız yerden niye devam etmiyoruz? Şimdi şuydu. Ya tamam, bu sefer zaten bildik. Anladığım kadarıyla şu. Ananın al. Oğlum. Aa! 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 Abi yok böyle bir şey. <laughs> Yemin ediyorum yok böyle bir şey ya. Şu an <laughs> sinirden gülüyorum var ya.
Vallahi sinirden gülüyorum. <laughs> Yine yapamazsam bu videoyu yani burada bitiririm. Daha da hiç uğraşamam. Arkadaşlar ben videoyu burada bitiriyorum. Bu map'i yapanın hani bütün emeği geçen herkesin Allah bin türlü belasını versin. Gerçi benim hatam ama yine de bu map'i yapan herkesin Allah bin türlü belasını versin. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoya like atarsanız ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Oluysunuz. Yalnız olursunuz değil, oluysunuz. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. İyi günler, iyi akşamlar.